Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, Havza ve Amasya Genelgesi hakkında konuşacağız. Bakalım Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra hangi faaliyetlerde bulunmuş ve milli mücadelenin başlangıcı nasıl olmuştur? Yani Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı milli mücadelenin başlangıcıdır arkadaşlar. Öncelikle Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan kısa bir süre sonra işgallerin başladığı tarihlerde arkadaşlar İstanbul'da bulunmaktaydı ve İstanbul Boğazı'nda İtilaf Devletleri'nin savaş gemileri bulunuyordu. Yani bu kısımda İtilaf Devletleri'nin savaş gemileri bulunuyordu. Savaş gemilerinin namlusu Osmanlı hükümetine, Osmanlı Sarayı'na doğruydu arkadaşlar. Mustafa Kemal de bu manzara karşısında oldukça etkilenerek meşhur sözünü söylemişti arkadaşlar. Geldikleri gibi giderler. Evet, buraya yazalım. Geldikleri gibi giderler. Şimdi Mustafa Kemal şu meşhur sözünü niçin söyledi? Çünkü kendisine o kadar güveniyordu ki milli mücadelenin başlangıcında buradaki İtilaf devletlerinin gemilerine bakaraktan daha hiçbir şey yokken ortalıkta geldikleri gibi giderler şeklinde bir söz söylüyor arkadaşlar. Mustafa Kemal de bu manzara karşısında çok etkilendiğini belirtiyor. Daha sonra Mustafa Kemal'e göre kurtuluş İstanbul üzerinden gerçekleşemezdi arkadaşlar. Mustafa Kemal'e göre Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Mücadelesi İstanbul üzerinden gerçekleşemezdi. Kurtuluşun ancak Anadolu üzerinden gerçekleşeceğini düşünüyordu Mustafa Kemal arkadaşlar. O yüzden zaten Samsun'a geldi. Yoksa İstanbul'da da yapabilirdi. Ama İstanbul'da Kurtuluş Savaşı yönetilemezdi arkadaşlar. Gerçekleştirilemezdi. İşte o sırada Samsun ve çevresinde Atatürk böyle düşünürken arkadaşlar, o sırada Samsun ve çevresinde Türkler ile Pontus Rumlar arasında karşılıklı yaşanacak bir çatışma başlayacaktır arkadaşlar. Ve İtilaf devletleri tehditkar bir şekilde diyecekler ki eğer bu Samsun'daki karışıklıklar son bulmazsa İtilaf devletleri Mondros'un 7. maddesine dayanarak bölgeyi işgal etmeye hazırdır diyecektir. Bunun üzerine Osmanlı padişahı da, o dönemin padişahı da Mustafa Kemal'i yanına çağırıyor. Güvendiği subaylardan biri olan Mustafa Kemal'i tabii ki de yanına çağırıyor. Bunu görevlendirecek Samsun'daki kurtuluş mücadelesi için. Ve diyor ki ona, Mustafa Kemal, sana 3 tane görev vereceğim. Samsun'a gideceksin ve orada 3 görevi yerine getireceksin diyor. Bu 3 görev nedir arkadaşlar? Asayiş ve düzeni sağlamak. Yani bölgede düzen ve asayişi sağlayacak.
Halktan silahları toplamak. Halktan silahları toplamak. Toplar Mustafa Kemal? Toplamaz. Yapmayacak böyle bir şey tabii ki de. Ve Osmanlı ordusunu terhis etmek. Bu üç görevi veriyor. Mustafa Kemal de diyor ki yani iyi de paşam diyor. Ben bu kadar görevi yerine nasıl getireyim ki? Ben bir subayım, yani basit bir subayım. Beni kim dinler diyecektir. Bu da padişahın ona verdiği görevi söylemesine sebep olacaktır. Padişah da 9. Ordu müfettişi olarak seni göreve tayin ediyorum diyecektir arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal burada ne oluyor arkadaşlar? 9. Ordu müfettişi Mustafa Kemal. Yani 9. Ordu müfettişi ne arkadaşlar? Oradaki bütün askerlerin, subayların emir aldığı baş merkez diyeyim. O yüzden herkes onu, Anadolu'daki herkes onu dinlemek zorundadır arkadaşlar. Ancak ona verilen 3 önemli görevi yerine getirmeyecektir Mustafa Kemal. Onun aksine milli mücadelenin temeli burada atılacaktır arkadaşlar. Milli mücadelenin temeli burada atılacaktır arkadaşlar. Ve bir rapor yayınlıyor arkadaşlar. Bu raporun adı nedir? Samsun raporu. Yani Mustafa Kemal Samsun'a geldi. Burada yapılması gereken 3 görevi yerine getirmiyor. Milli mücadelenin başlamasına sebep oluyor ve burada Samsun raporunu yayınlıyor. Yani Samsun raporu nedir arkadaşlar? Bölgedeki karışıklıkların sorumlusunun Rumların olduğu ve Rumların faaliyetlerini bırakması halinde bölgedeki karışıklıkların sona ereceğini bildirmiştir. Yani bölgede bir karışıklık var arkadaşlar. Bu bölgedeki karışıklığın sorumlusu Rumlar olduğunu, yani Türklerin olmadığını söylüyor bu belge, bu rapor. Peki Mustafa Kemal Samsun raporuyla padişahın görevini yerine getirmiş midir? Hayır, milli mücadeleyi başlatmıştır dedik arkadaşlar. Samsun raporuyla da padişahın dediklerini yerine getirmiyor arkadaşlar. Daha sonrasında raporu yayınladıktan sonra daha güvenli bölge olan Havza'ya arkadaşlar, kalemimi değiştireyim. Daha güvenli, Samsun'dan daha güvenli yer olan Havza'ya geliyor arkadaşlar. Bakalım Havza'da hangi faaliyetleri yapıyor? Burada Havza Genelgesi'ni yayınlayacaktır arkadaşlar. Yani zaten konumuz Havza Genelgesi. Havza'ya gelir gelmez bir Havza Genelgesi yayınlıyor arkadaşlar. Genelgenin iki önemli maddesi vardır arkadaşlar. İki önemli maddesi. Nedir bunlar?
Birincisi, İstanbul hükümeti ile İtilaf Devletleri temsilcilerine işgalleri protesto eden telgraflar çekecektir. Yani ne diyor? Yani biz işgalleri Havza Genelgesi'nde buradaki nasıl diyeyim size? Yani Havza Genelgesi'nde protesto ediyormuşuz ve iki tane kuruma telgraf gönderiyormuşuz. Yani bu iki kurum kimdir? İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devleti temsilcileriymiş. Anladınız mı arkadaşlar? Yani birinci maddede diyorum ki İstanbul Hükümeti ile İtilaf Devletleri temsilcilerine işgalleri protesto eden telgraflar çekecektir diyoruz arkadaşlar. İkinci maddemiz. İkinci maddede diyor ki işgallere karşı protesto ve mitingler düzenleyeceksiniz. Bakın Mustafa Kemal'in yayınladığı Havza Genelgesi'nin ikinci önemli maddesinde diyor ki işgallere karşı protesto ve mitingler düzenleyeceksiniz. Mustafa Kemal bu maddeye bir açıklama daha getiriyor arkadaşlar. Not olarak bunu notlarınıza yazın. Önemli bir maddedir. İkinci madde, çünkü Mustafa Kemal bu maddeye ek olarak bir açıklama getiriyor. Diyor ki yapılacak protesto ve mitinglerde azınlıklara, bakın arkadaşlar, azınlıklara kesinlikle zarar verilmemesini istemiştir. Çünkü Mondros'un 7. maddesinden çekiniyoruz. Yani azınlıkları çok sevdiğimizden değil yani. Mondros'un 7. maddesinden çekindiğimiz için. O yüzden Havza için anahtar kelimemiz ne diyebiliriz arkadaşlar? Protesto ve miting diyebiliriz. Havza'nın anahtar kelimesi protesto ve miting arkadaşlar. Yanlış yazıyordum. Evet, şimdi Havza Genelgesi'nden de bahsettiğimize göre Havza Genelgesi kaç yılında yayınlanmış zaten? 28 Mayıs 1919. Buraya not düştüm. İşgallere dikkat çekiliyor burada. Mitinglerle milli bilinç harekete getiriliyor. Yurt çapında 100'e yakın miting yapılıyor arkadaşlar. Bakın fark ettiniz mi? Mitinglerle milli bilinç harekete geçiriliyor. Yurt çapında 100'e yakın miting yapılıyor. Yani Mustafa Kemal'in dedikleri birer birer gerçekleşiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Havza Genelgesi de bittikten sonra Amasya Genelgesi'ne geçebiliriz. Amasya Genelgesi de 22 Haziran, çok özür dilerim, 22 Haziran 1919'da gerçekleşiyor arkadaşlar. Mustafa Kemal Havza'dan sonra Amasya'ya gelecektir arkadaşlar. Amasya'ya geçecek ve burada Amasya Genelgesi'ni yayınlayacaktır. Amasya Genelgesi'ni hazırlıyor ama tek başına yayınlamıyor arkadaşlar. Yani Samsun'da Samsun raporu hazırlıyor, tek başına hazırlıyor, tek başına yayınlıyor. Havza'da tekrar bir İşte genelge yayımlıyor. Onu da tek başına yapıyor. Ama Amasya Genelgesi'ni tek başına hazırlıyor ama tek başına yayınlamıyor arkadaşlar. Yani Kurtuluş Savaşı'nda önemli mücadeleler verecek bazı kişilere bu genelgeyi imzalatmak istiyor arkadaşlar. Yani tek başına yayınlamak istemiyor. Çünkü Amasya Genelgesi Kurtuluş Savaşı'nın temellerini atacak arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nin maddeleri çok önemli. O yüzden Kurtuluş Savaşı'nda öne çıkacak bazı kişilerden imza istiyor. Bunu size arkadaşlar kodlamak istiyorum. Bunu ben kararcı şeklinde kararcı şeklinde kodlayayım. Bunu nasıl kodlayalım arkadaşlar? Yani isimleri nasıl söyleyeyim şimdi? Kararcının K'si kim oluyor? Kazım Karabekir. A'sı kim oluyor o zaman arkadaşlar? Ali Fuat Cebesoy. R'si Rauf Orbay. Rauf Paşa da diyebiliriz. A'sı Atatürk. R'si arkadaşlar Refet Bele. C'si arkadaşlar Cemal Paşa'dır. Yani Atatürk Amasya Genelgesi'ni yayımlarken bu kişilerden imza istiyor. Kimlerden? Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele, Cemal Paşa. Ben bunu kararcı şeklinde kodladım. Yani bu kararcıdan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Direkt isim baş harflerinden çıkarabilirsiniz. R, I harfi boşuna orada kalıyor ama şey olması için, mantıklı bir kelime olması için yazdım onu oraya. Şimdi bakalım şeye geçelim arkadaşlar. Peki Mustafa Kemal'in buradaki amacı nedir? Yani bunları bu kişilere bu genelgeyi imza atmasının amacı nedir arkadaşlar? Milli mücadeleyi kişisellikten çıkartmak ve daha etkin kılmaktır arkadaşlar. Yani bu milli mücadeleyi ben tek başıma yapmıyorum. Bunu genel halkımız için yapıyorum diyor ve kişisellikten çıkartmak, daha etkin kılmak için yapıyor arkadaşlar. Şimdi Amasya Genelgesi'nin maddelerini inceleyelim. Diğer kağıdıma geçeyim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maddeleri biraz yamuk yazmışım. Şimdi diğer maddelerimizi hangi kalemle anlatayım? Yine kırmızıyla daha dikkat çekici oluyor. Şimdi arkadaşlar bu ilk 3 madde bizim ilk 3 madde Kurtuluş Savaşımızın gerekçe, yöntem ve amacını belirtir. Bu ilk 3 madde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçe, Yöntem ve amacını belirtiyor arkadaşlar. O yüzden bu ilk üç madde çok önemlidir. Şimdi tek tek maddelerimizi inceleyelim. Bakalım Amasya Genelgesi'nin maddeleri ne? Birinci madde. Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Yani milli mücadelenin gerekçesi arkadaşlar bu madde. Bakın ne kadar önemli bir madde. Milli mücadelenin gerekçesi bu madde. Şimdi bakalım ikinci maddeye. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın arkadaşlar, bu sayfa o kadar önemli ki şuraya yazıyorum %100 bütün sınavlarda LGS'de, ÖSYM'de, işte KPSS'de olsun bütün inkılap konularının en baş konusu Amasya Genelgesi'nin maddelerindendir. Yani kesinlikle buradan soru çıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle. O yüzden burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum sizden. Şimdi ikinci maddeye bakıyoruz. İkinci maddede amacımız ne arkadaşlar? Milletin bağımsızlığı. Bakın. Şuraya amaç yazıyorum. Amaç milletin bağımsızlığı arkadaşlar. Peki bu milletin bağımsızlığını bunu hangi yöntemle yapacağız arkadaşlar? Milletin azim ve kararı. Yöntemimiz ne? Milletin azim ve kararı arkadaşlar. Yani diyoruz ki ülkeyi tımarlı sipahileri, Genelkurmay Başkanlığı, Erkan-ı Harbiye, askerler kurtarmayacak arkadaşlar. Ülkeyi milletin azim ve kararı kurtaracak. Millet kendi, halk kendi bilinciyle kurtaracak arkadaşlar ülkeyi. Bunu orada vurgulamak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü maddeye bakalım. İstanbul hükümeti üzerine aldığı görevi yerine getirmemektedir. Şimdi bu maddede milli mücadelenin bir gerekçesidir. Bak bu da milli mücadelenin gerekçesi. Bakın bu kadar maddeden iki tanesi milli mücadelenin gerekçesi. Ne kadar önemli Amasya maddeleri. İyi bakın arkadaşlar. Şimdi burada dedik ki milli mücadelenin gerekçesidir. Padişahın ülkesini kurtarmakla sorumlu olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani padişah bu zamana kadar gelmiş geçmiş Yavuz Sultan Selimler, Kanuni Sultan Süleymanlar, Fatih Sultan Mehmetler ne için uğraştılar? Ülkesini kurtarmakla sorumlu oldukları için ülkeyi kurtarmak için uğraştılar değil mi arkadaşlar? Ama bu sefer öyle değil arkadaşlar. İstanbul hükümeti zor durumda. Padişahın etrafını düşman askeri sarmış. A dese sesini çıkarsa indirecekler adamı arkadaşlar. O yüzden sorumluluklarını yerine getirememiştir. Verdiği, yani üzerine aldığı görevlerin hepsini, verdiği sözlerin hepsini yerine getiremiyor arkadaşlar. Neden? Bir baskı var. İstanbul hükümeti üzerine bir baskı var.
Bakalım dördüncü maddemize. Her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurulun varlığı gereklidir diyor. Bu da temsil heyetine denk geliyor arkadaşlar. Temsil heyetini oluşturuyor işte. Beşinci maddemize bakalım dördüncü maddeden sonra. Anadolu'nun en güvenli yeri Sivas'ta bir milli kongre toplanacaktır arkadaşlar. Sivas'ta bir milli kongre toplanacaktır diyor. Bu da neye gidiyor arkadaşlar? Sivas Kongresi'ne işarettir. Sivas Kongresi'ne işarettir arkadaşlar. Şimdi diğer maddemize bakalım. Altıncı maddemize. Her ilin sancağından halkın güvenini kazanmış 3 temsilci seçilecektir. Bakın her ilin sancağından halkın güvenini kazanmış 3 temsilci seçeceğiz arkadaşlar. Bu 3 temsilci neye göre seçiliyor? Şimdi bak bir de şöyle bir durum var. 3 temsilci seçilecek ama 3 temsilci neye göre seçiliyor? Ulusal egemenlikle alakalı arkadaşlar. Ulusal egemenlik. Seçilmek kelimesini görünce arkadaşlar bakın. Şöyle düşünün arkadaşlar. Yani birinin seçileceği, seçilmek kelimesini gördüğünüz anda ulusal ve milli egemenlik kelimesini aklınıza getirin. Bakın bu size banko bir şey. Seçilmek kelimesini gördüğünüz anda ulusal ve milli egemenlik aklınıza gelecek. Anladınız mı arkadaşlar? Ulusal ve milli egemenlik. Seçim. Seçim dediğinizde milli egemenlik. Halkın egemenliği, bağımsızlığı. Ulusal egemenlik, milli egemenlik. Şimdi bakalım bu maddeleri imzalayanlar kimlerdir? İmzayı atanlar Mustafa Kemal, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay. Az önce dedik ya Mustafa Kemal işte kararcı ile kodladık hatta. İşte Kazım Karabekir'den, Ali Fuat Cebesoy'dan, Rauf Orbay'dan, Refet Bele'den, Cemal Paşa'dan imzalar istiyor. Bu belgeyi imzalamalarını istiyor. Bu belgeyi imzalayan kimdir? Mustafa Kemal, Ali Fuat Cebesoy ve Rauf Orbay'dır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, Havza Genelgesi ve Amasya Genelgesi'ydi. Şimdi bakalım yani Havza Genelgesi'nde neler öğrendik, Amasya Genelgesi'nde neler öğrendik? Havza Genelgesi'nde şeyimiz neydi? Anahtar kelimemiz protesto ve mitingler. Amasya Genelgesi'nde maddelerimizi zaten açıkça belirttik. Yani ÖSYM, KPSS, LGS isim değişse de bütün sınavlarda soru gelebilecek önemli yer neresi demiştik? Amasya Genelgesi arkadaşlar. Bu maddeler çok çok önemli.
Evet arkadaşlar, sonunda kısa bir tekrar yapalım. Şimdi diğer kağıdımızı da getirelim hemen şuraya. Burada hemen Atatürk'ün Samsun'a çıkışından bahsetmiştik. Samsun'a çıktığında Atatürk amacı neydi? Ulusal birliği, bağımsızlığı, egemenliği sağlamaktı demiştik. Yapması gerekenler asayiş ve düzeni sağlamak, halktan silahları toplamak, Osmanlı ordusunu ters etmekti. Ama hiçbirini yerine getiremiyordu. Daha çok milli mücadeleyi başlatıyordu arkadaşlar. Burada Samsun raporunu yayınlıyordu. Atatürk Samsun'a gittiğinde ne gördü arkadaşlar? ABD mandası, İngiliz himayesi, bölgesel kurtuluşu. Yani Atatürk Samsun'a gittiğinde bir bakıyor, halktan bazıları diyor ki ABD mandasına girmek istiyoruz. Bazıları diyor ki İngiliz himayesine girmek istiyoruz. Yani arkadaşlar şey ne demekti? Manda ne demekti arkadaşlar? Bildiğiniz manda değil yani. Manda bir devletin küçük bir devleti kendi himayesi altına almasıdır arkadaşlar. Yani tamam, iç işlerinde serbestsin ama dış işlerinde bana bağlısın demek istiyor manda ve himayede arkadaşlar. Yani biz bunu kabul ediyor muyuz? Hayır, tabii ki de etmiyoruz. Neden? Bağımsızlığına düşkün Türk halkı olduğumuz için arkadaşlar. Mustafa Kemal de bunu kabul etmiyor. ABD mandasını, İngiliz himayesini hiçbir şekilde kabul etmiyor. Bölgesel kurtuluşu amaçlıyor ve diyor ki ben bağımsızlığına düşkün Türk halkının komutanıyım. O yüzden hiçbirini kabul etmiyorum diyor arkadaşlar. Zaten ulusal bağımsızlığı amaçlıyoruz arkadaşlar. Ulusal bağımsızlığı, ulusal birliği, ulusal egemenliği. Ulusal bağımsızlık neydi? Ulusal bağımsızlık direkt ülkeyi düşmandan temizlemek arkadaşlar. Ulusal bağımsızlık deyince aklınıza direkt bu gelsin. Ülkeyi düşmandan temizlemek. Ulusal egemenlik ise ülkeyi halkın yönetmesi. Seçim. Seçim gördüğünüzde ulusal egemenlik gelsin arkadaşlar aklınıza. Şimdi Havza Genelgesi'ne bakıyoruz. Samsun'a çıkışını direkt hani genel bir olarak özetledik. Şimdi Havza Genelgesi. Havza Genelgesi neydi arkadaşlar? Ne yazdım buraya? Milli şuur uyanıyor. Havza Genelgesi'nde milli şuur uyanıyor arkadaşlar. İşgallere dikkat çekiliyor. Mitinglerle milli bilinç harekete geçiriliyor. Halk ayağa kalkıyor. Yurt çapında 100'e yakın mitingler yapılıyor dedik arkadaşlar. Yani protesto ve mitingler bizim için önemlidir arkadaşlar. Milli şuurumuz uyanıyor. Daha sonra Amasya Genelgesi'nden bahsettik. Amasya Genelgesi'nin maddelerini de az önce açıkladığım gibi burada da önemli başka bir konu yok arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur bu video. Umarım size özetle Samsun'a çıkışını, Havza Genelgesi'ni, Amasya Genelgesi'ni, Atatürk'ün faaliyetlerini kısa ve öz bir şekilde özetleyebilmişimdir. Beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.